Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime vardır ki bu ayet-i kerimenin içeriğine, Rabbimizin bizden istediği noktaya, konuya, ümmet içerisinde, sahabe içerisinde sadece ve sadece Hazreti Ali, Allah'ın selamı ona olsun, uymuş ve de içeriğini yerine getirmiştir. Bu ayet-i kerime Mücadele Suresinin 12. ayeti kerimesidir. Ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Müslümanlardan istemektedir ki ne zaman Hazreti Peygamberle özel bir görüşme yapmak istediniz, mutlaka öncesinde sadaka verin ve sonra gidin Hazreti Peygamberle o özel görüşmenizi yapın. Ayet-i kerimenin nazil olma sebebinde, yani şe'n-i nuzul dediğimiz nazil olma sebebinde şöyle bir olay nakledilmektedir ki, Müslümanlar özellikle de içlerinde zengin olanlar geliyorlardı Hazreti Peygamber Efendimizin yanına ve de o Hazretle özel görüşmeler yapıyorlardı. Bunu bir taraftan kendileri için bir gurur vesilesi görüyorlardı ki bakın biz öyle önemli insanlarız ki peygamberle özel görüşmeler yapabilmekteyiz. Böyle bir algı oluşturuyorlardı ve bir taraftan da tabii ki Hazreti Peygamber Efendimizin o değerli vaktini alıyorlardı. Yüce Rabbimiz de Hazreti Peygamber'in halinden haberdar olduğundan dolayı, işin çok ileri boyuta geldiğini gördüğünden dolayı ayet-i kerimeyi nazil ederek Müslümanlardan şunu istedi. Dedi ki Mücadele Suresi 12. ayeti kerime. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İzâ naceytumur rasul, ne zaman Hazreti Peygamberle özel bir görüşme yapmak isterseniz fekaddimu beyne yedey necvakum sadaka. Görüşmenizin önünde, öncesinde mutlaka sadaka verin ve de o şekilde gidip Hazreti Peygamberle özel görüşme yapın. Zalike hayrul lekum ve athar. Bu sizin için hem en hayırlı olandır hem de sizin için en temiz olandır. Hayırlı olandır. Niye hayırlıdır? Çünkü bu şekilde fakirlerin de elinden tutacaksınız ve de paranızı da, zenginliği Allah size boş boşuna vermemiş. Zenginliği vermişse fakirleri düşünmeniz gerektiğini bu şekilde hatırlamış olacaksınız. Hem de bir taraftan da sizin için athar, temiz olandır. Çünkü bir taraftan malınızı sadaka vererek ilahi bir şekilde değerlendirmiş oluyorsunuz. Hem de bir taraftan da fakir insanların da gönlünü kazanmış oluyorsunuz ki fakir insanların zenginlere bakış açısı bu şekilde güzelleşmiş oluyor.
Sonrasında da Yüce Rabbimiz sahabe içerisinde o fakir olanları da dikkate alarak şöyle buyuruyor. فَاِنْ لَمْ تَجِدُوا فَاِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Eğer ki paranız ve imkanınız yoksa o zaman Allah bağışlayandır ve de merhamet sahibidir. Yani imkanı olmayanları istisna ediyor burada. Ve de Yüce Rabbimiz buyuruyor ki ey zenginler, ne zaman peygamberle özel bir görüşme yapmak istiyorsanız o zaman mutlaka ve mutlaka sadaka verin. Ne oldu? Sahabe içerisinde kimse Hazreti Peygamber Efendimizle görüşmeye gitmemeye başladı. Herkes vereceği o sadakanın derdiyle Peygamber Efendimiz'i görmeye gitmediler. Böyle bir durumda sadece bir kişi bu ayet-i kerimeye uydu ve de Peygamber Efendimizle ne zaman görüşmek isterse sadaka verdi ve de o şekilde Peygamber Efendimizin yanına gitti, özel görüşmesini yaptı. Bu da Hazreti Ali, Allah'ın selamı ona olsun, den başka kimse değildi. Hazreti Ali'nin kendisinden nakledilmektedir ki o Hazret buyurdu: benim bir dinarım vardı. Onu bozdurdum, 10 dirhem yaptım ve de Peygamber Efendimizle ne zaman görüşmek istersem bir dirhem sadaka verdim ve de o şekilde gidip Peygamber Efendimizle görüşme yaptım, sorularımı sordum ve de yanından dışarıya geldim. Ve kendisi de yine buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de bu ayet-i kerimeye benden başka kimse uymamıştır. Tabii ki bundan sonra da uyulması da mümkün olmayacaktır. Sonrasında da Yüce Rabbimiz 13. ayet-i kerimede de buyuruyor ki اَاَشْفَقْتُمْ اَنْ تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيْ نَجْوَاكُمْ صَدَقَاتٍ. Çok mu zorlandınız peygamberle özel görüşme öncesinde sadaka vermekten? Yani bu sadakayı verdiğiniz takdirde acaba fakir olacağınızı mı düşündünüz? Sizler ki zenginsiniz, sizinki imkanınız var. Hazreti Ali'nin kendisi sahabe içerisinde fakir olan kimselerden biriydi. Ama Allah'ın sözünü yerine getirmek için Hazreti Ali Aleyhisselam o bir dinarı bozdurdu ve de dirhem dirhem sadaka verdi ve bu ayeti kerimeye uydu. Sizler acaba sadaka verdiğiniz takdirde fakir olacağınızı mı düşündünüz ki bu şekilde zorlandınız ve de sadaka vermekten çekindiniz? فَاِذْ لَمْ تَفْعَلُوا وَتَابَ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ. Eğer yapmıyorsunuz, yapamıyorsanız Allah sizi bağışlayandır, Allah sizi affediyor. فَاَقِيمُوا الصَّلَاةِ. O zaman namaz kılın. وَآتُوا الزَّكَاةِ. Zekatınızı verin. Ve atiullaha ve rasûleh. Allah'a ve de peygamberine itaat edin. Vallahu habirun bima ta'melun. Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. İşte bu ayet-i kerime Mücadele Suresi 12. ayet-i kerime Hazreti Ali'nin faziletlerinden bir tanesine işaret etmektedir ki sadece ve sadece o Hazret bu ayet-i kerimeye uymuş ve de ayet-i kerimenin içeriğini yerine getirmiştir. Ayet-i kerime bize şu mesajı da vermektedir azizler.
Tabii ki ayet-i kerime direktmen Hazreti Peygamber Efendimiz'e işaret etmektedir. O Hazretin vaktinin ne kadar değerli olduğuna işaret etmektedir. Hazreti Peygamber Efendimiz'in zatıyla birlikte insan diğer insanların vaktini mutlaka düşünmesi lazım. Yani her insanın kendisine göre yapacağı şeyler vardır. Kendisine göre zamanı değerlidir. Onun için bir insanı aradığımızda, yanına gittiğimizde onun halini mutlaka ve mutlaka gözetmemiz gerekiyor. İslam dini ahlak dinidir. Peygamber Efendimiz kendisi de buyuruyor ki ben geldim ki sizler için ahlakın en güzel derecesini göstereyim. Peygamber Efendimiz kendisi Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle buyuruyor ki ey inananlar, Allah'ın peygamberinde sizler için güzel örnekler vardır. Onları göz önünde bulundurun ve de kendi ahlakınızı, yaşantınızı Peygamber Efendimizin ahlakıyla güzelleştirin. Bunun için de ahlak dini olan İslam dini bize her güzelliği öğretmektedir. İnsanların vakti çok değerlidir. Onun için kimsenin vaktini boş şeylerle almak gibi bir lüksümüz yoktur. Birinin yanına gideceksek, birisiyle arayıp muhabbet edeceksek mutlaka ve mutlaka öncesinde sormamız lazım. Vaktinin olup olmadığını, size zaman ayırıp ayıramayacağını, sizinle muhabbet etmek için vaktinin olup olmadığını sormamız, öğrenmemiz gereklidir. Rabbim inşallah ki bizleri Kur'an ve Peygamberin ve de Ehl-i Beyt'inin yolundan ayırmasın inşallah.